Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bugün size hem pet tanıtmak istedim hem de bir arkadaşımıza pet verecektim. Onu da görmenizi istedim. Huge Volunteers bir çekilişle çıkan pet. Ve yeni huge'ler kattım kendime, yani bir sürü huge'um oldu. O biliyorsunuz ki o Golden Pet'i ilk videomda çıkarmıştım. Çıkan o peti altmış küsür milyona satmış oldum. üç tane otuz milyonluk pet aldım. Gördüğünüz gibi onları da al sat yaparak yirmi üç tane pete ulaştım. Tabii ki bunlardan birisi diğer haftaya da ne zaman çekiliş açıklanırsa onlardan bir gün size gelecek şu pet falan birisi. Büyük ihtimalle vereceğim pet şu olacak ya da şu olacak. Bunlardan birisi olacak. Benim elimde iki tane olan petlerden birisini size vereceğim. Şimdi işte bir tane arkadaşımız bana pet istediğini söyledi özelden. Ben de ona pet vereceğim. Galiba yeni başlamış. üç yüz bir trilyonluk pet vereceğim. Ondan sonra bir de şu petlerden vereceğim bir sürü. Arkadaşım kendisini geliştirmesini istiyorum. Ve arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki uzun bir süredir A F K kalıyordum. Hatta arkadaş geldi. Hemen trade'imizi atalım. Nerede o üç yüz küsür trilyonluklardan? Bir tane de bu inekten vereyim. Ondan sonra başka ne vereyim? iki yüz seksen üç tane bundan verelim. Bunlar verelim. Arkadaşa bunlar da bu arada başka bir videomda açacağım. Başka verilecek bir şey var mı acaba diye düşünüyorum. iki yüz elli binde elmas vereyim. Yeni başlamış. Hatta altı yüz bin vereyim. altı yüz bin elmas. Petleri de verdim. Siz eğer ki yeni başlamadıysanız size bu petlerden dağıtacağım. Oyunun neredeyse en iyi peti. Arkadaşa verelim. Hayırlı olsun. Niye reddetti? Uf, yeni başlayanların hali de ayrı bir zor. Kardeşim alsana şu peti. Allah'ım ya. Çocuk niye böyle yapıyor bu? Kabul etmesini bekliyorum. Etti. Confirm. Hah. Etti arkadaşlar. Siz de dediğim gibi eğer ki pet istiyorsanız, pet lazımsa yorumlara yazabilirsiniz. Siz tabii ki yeni başlayanlara böyle petler veriyorum. Love Volunteers Tower biliyorsunuz ki bunu herkes kasıyor. Ben de kasan arkadaşlarımız için gördüğünüz gibi burada da ben çok rebirth attım, o yüzden böyle oluyor. Kasan arkadaşlarıma da bu yirmi iki K'lık aşırı güçlü olan petimi vereceğim. Buradan bir huge de tabii ki dediğim gibi gene size gidecek. Umarım hak eden ve ist-, lazım olan birisine çıkar.
Bu petleri de tekrar dediğim gibi her zaman isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yüz elli takipçiye de çok yaklaştım. yüz kırk bir takipçideyim. Katılarak bana çok büyük bir destek verebilirsiniz. Şu an abone olan herkese şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Geçen bir Tycoon videosu çektim. Galiba o pek beğenilmedi ama güzel bir beğeni aldı. Biliyorsunuz ki sadece Pet Simulator çekmeyeceğimden bahsetmiştim. Çünkü sürekli Pet Simulator çıkarsa, çekersem çok sıkıcı olacağını düşünüyorum. Belki sizin için de öyledir. Çünkü sürekli aynı bir videonun üzerinden gitmek yeni bir kanal için pek uygun mu bilmiyorum. Tek Roblox'ta değil, bir, birkaç tane farklı video çekeceğim arkadaşlar. Bu şu anlık yeni başladığım için Pet Simulator falan. Pets Go'ya da başlayabilirim belki. Pets Go'da da biraz iki üç şeyim var. Çünkü Pets Go beni pek tatmin eden bir oyun değil. Pek sevdiğim bir oyun değil. Yani severken böyle insanın eğlenerek oynayabileceği bir oyun değil. Pek videosu çekilebilecek bir oyun değil benim gözümde. O yüzden bence Pet Simulator doksan dokuzdan devam. Yani Preston yeni bir oyun çıkarırsa orası farklı. Ona da sizle beraber başlarız. Aynı çekilişlere devam ederiz. Bu videoda da işte ne yaparız ne yaparız. Bu petlerden daha iyi bir pet bulursam bu petten onu dağıtacağım sizlere. Size vereceğim. Hatta çekilişte hangi peti vereceğimizi de seçelim. İlk çektiğimiz pette. O Bizon yirmi iki milyon olmuş arkadaşlar. Bu Beaver'ı vereceğim. Beaver'ı mı versem? Beaver da güzel. Ama bunu vereceğim ya. Bu Scarlet Duck. Çiftçiyi vereceğim size. Aranızdan birisine vereceğim arkadaşlar bunu. Umarım hak eden birisine çıkar. Yani dediğim gibi yeni bir kanalım. yüz elli takipçi olacağım. Yardımda bulunursanız çok sevinirim. İki videodan da yüz elli takipçi oldum yani. Demek ki sevi. Beni seven, sevmeyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bay bay diliyorum. Allah'a emanet olun. Çekilişe de katılmayı unutmayın ilk videoda.